Cihazımız Telenova 32 Diyarbakır 4001 modeli. Gördüğünüz gibi ses var, görüntü yok cihazımızda. Telenova 32 Diyarbakır 4001 modeli. Bu cihazlar yapışkan panel olup ses var, görüntü yok. Gördüğünüz gibi cihaza yakından baktığınızda silik bir görüntü. ATV, Show TV'nin olduğu yerde, altyazıların olduğu yerde, içerisinde orta kısımlarda çok silik bir görüntü görüyorsunuz. Cihazımız Telenova. Yapışkan panel bunlar. Bilginiz olsun. Kendiniz sakın açmaya çalışmayın. Kesinlikle kırarsınız. Daha sonra yapışkanıyla, özel yapışkanıyla yapıştırılıyor bunlar.
Uzmanlar uyardı. Serinlemek için tercih edilen havuzlar hastalık yapıyor.
İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinize gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledlerini değiştiriyoruz.
Türkiye aşırı sıcakların etkisi altındayken vatandaşların başvurmalarını istedi.
Aynı gün hizmet vermekteyiz. Ses var, görüntü yok. Telenova 32 Diyarbakır 4001 modeli.
Böyle işlemler kesinlikle hastanede ya da ilgili doktorun.
Şimdi tamirine geçiyorum. Cihazımız Telenova 32 Diyarbakır 4001 modeli. Gördüğünüz gibi ses var, görüntü yoktu cihazda. Orijinal ledlerini taktım, bir garanti verdim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinizde gelerek orijinal ledlerini takıyoruz. Bir yıl garanti veriyoruz. Aynı gün hizmet veriyoruz. Telenova 32 Diyarbakır 4001 yapışkan panel olmaktadır. Yapışkan panel olduğu için özel yapışkanıyla yapıştırılmaktadır. Evinizde hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Ses var, görüntü yoktu. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.